Efendim herkese merhabalar. Bugün Türkiye ve dünyada gelişen önemli olayların perde arkasını sizlerle paylaşacağız. Kamuoyuna yansımayan veya kamuoyuna çarpık yansıtılan, kamuoyunu aldatmaya yönelik haberlerin gerçeğini sizlerle paylaşacağız. Malum Türkiye'nin gündemi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerikan ziyareti, Trump'la olan görüşmeleri Türkiye'nin gündeminin bir numaralı maddesi. İkincisi CHP'deki bu saçma sapan kurultaylar, YSK'nın kendisini yargının yerine koyması ve sebep olduğu yargı kaosu. Başka bir gündemimiz yok. Şimdi Erdoğan'la Trump görüşmesi, yani bir gazeteci olarak söyleyeyim, Türkiye açısından başarılı. Tabii hükümet medyası bunu, ya hükümetin kendisi yaptı. Hükümet medyasında iş bilen, kafası çalışan adamlar bırakmadılar. Koltukçu ve evet efendimci adamlara medyayı teslim edince işte dar günde, dar zamanda ki bu çok oluyor, hep oluyor. Neredeyse hemen hemen her gün hükümet aleyhinde haberler olunca, gerçekleri çarpıtınca muhalifler, hükümet apışıp kalıyor ve o muhalefetin söylediği yalanlar, bakın, yalanlar söylüyorum, gerçek gibi algılanıyor. Bir kere hemen şunu söyleyeyim. Trump'ın bu Beyaz Saray'da ağırladığı konuklarına yaptığı muameleyi hepsini bir araya getirdiğimizde Erdoğan'a A+ bir protokol uyguluyor. A+ protokolünde ötesinde A+ bir karşılaşma. Erdoğan heyetiyle davranışı, heyetiyle konuşması, özellikle Hakan Fidan'la ve MİT Müsteşarımız, MİT Başkanımız İbrahim Kalın'la şakalaşması, bu çok önemli bir gelişme. Erdoğan'dan önce Avrupa Birliği'nin liderleri vardı. Hepsini karşısına ilkokul öğrencileri gibi oturttu. Onlara saydırdı, yardırdı, yardırdı, gönderdi. Macron'u yerle bir etti, paspas etti. Neyse, uzun sözün kısası benim açımdan baktığımda Türkiye için çok başarılı bir görüşme oldu. Herkes doğalgaza falan LNG'ye takılmış durumda. Arkadaşlar, LNG Amerika'dan biz neredeyse 10 yıldır ithal ediyoruz. Zaten verilen rakam yıllık baza vurduğumuzda cüz'i bir şey. Onun bir tık altında zaten ithal ediyorduk. Türkiye enerji ihtiyacını şey yapıyor, çeşitlendiriyor. Çünkü kriz dönemlerinde biz bunu daha önce yaşadık. Özellikle Erbakan zamanında İran'dan aldığımız gaz, İran bize çok kötü çelmeler taktı. Türkiye çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Yani 1'e 10 vererek, 1'e 8, yani 1 liralık gazı 8 liraya alarak halkın mağdur olmasını engellemişti o dönemde 2000'lerin başında Erdoğan hükümeti.
Ve Türkiye sadece Amerika Birleşik Devletleri'nden değil, Katar'dan da LNG ithal ediyor. Çok büyük depolarımız var, stok depolarımız var. Orada stoklanıyor. Hatta Türkiye o stoktan dolayı bir kar marjı oluşunca dışarıya bunu ihraç da ediyor. Amerika'da aldığımız yıllık alacağımız LNG miktarı çok net söyleyeyim. Bir Türkiye'nin %10 civarında bir %10 civarında bir ihtiyaca tekabül ediyor. Yani öyle ahım şahım değil. Dediğim gibi yıllardır zaten neredeyse 10 yıldır ithal ediyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nden. Trump-Erdoğan görüşmesi bu anlamda başarılı geçti. Trump'ın mesela Rusya'dan petrol ithalatımızı hiç gündeme getirmemiz, bunlar çok önemli şeyler. Çok çok önemli şeyler. Ve Rusya ile Ukrayna'daki arasındaki savaşı bitirme konusunda Erdoğan'dan kamuoyu önünde yardım istemesi, bu da çok önemli bir gelişme. Ama bunları Erdoğan'ın adamları anlatamadılar. Bu arada Türk Hava Yolları'nın uçak alımı, bu keşke 400 uçak alabilse Türkiye. Niye diyeceksiniz ya arkadaşlar? Yani bizim gençliğimizin hatta 10 sene öncesinin dünyanın en hit hava yollarından bir tanesi olan KLM Hava Yolları, Lufthansa Almanların ve Hollandalıların KLM'si birinci sınıftı. Ve şu anda o iki hava yolu da iflasın eşiğinde. Hele Lufthansa iflas etti. Devlet şirketi olduğu için ayakta tutuyorlar. Çok kalitesiz hizmetleri oldu, değersizleştiler. Türk Hava Yolları dünyada sayılı havayolu şirketlerinin arasına girdi. Avrupa'nın en iyisi, dünyanın en çok nokta uçan, dış hatta uçan, dış hub'ı olan bir havayolu şirketi. Yani 200 tane uçak alıyoruz, hangara koymuyoruz. Onlar hep yeni yeni hatlar artı eskiyen uçakların yerine koymalar. Yani zaten dünyada bir Boeing var, bir Airbus var. Türkiye ikisinden de alıyor. Üçüncü havayolu şirketi var mı? Söyle, üçüncü sivil yolcu taşıma amaçlı uçak üreten şirket var mı? Rusları falan söyleme. Ruslar bile kendileri artık güvenmiyorlar. Onları üretmiyorlar. Sadece mevcut uçaklarının yedek parçalarını üretiyor fabrikalara. O kadar net söyleyeyim. Keşke 400 uçak alabilseydi. Trump'la Erdoğan görüşmesi tabii Türkiye cephesi açısından baktığımda çok karlı bir iş, çok çok karlı bir görüşme oldu. Çok samimi bir hava ve A+ bir ilişkiler ağı kuruldu. Çok net söyleyeyim. Bununla ilgili detaylı bir video hazırladım. Onu mutlaka izlemenizi istiyorum. Amerika açısından baktığımızda Amerika açısından da çok karlı. Amerika Ortadoğu yükünden kurtuluyor. Orta Doğu'nun yani çok net söyleyeyim güvenliğini Türkiye'ye bırakıyor. Daha önce de söylemiştim.
Sıradaki haberimiz az önce söyledim. Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili Trump, Ukrayna savaşını bitirme konusunda açık açık kamuoyu önünden Erdoğan'dan yardım istedi. Dedi bunu birlikte çözeceğiz. Trump bir hedefe kilitlenmiş. Sığır çobanı, açık söyleyeyim arkadaşlar. Müteahhit ve sığır çobanı bu Nobel Barış Ödülünü almak için Ukrayna Savaşı'nı bitirmeye bağladığını biliyor ve bu savaşı da bitirirse Nobel Barış Ödülünü alacağını inanıyor. Ve bunun için elinden gelen bütün gayreti sarf ediyor ve Türkiye'nin hem Ukrayna hem Rusya ile olan ilişkilerinden dolayı bu savaşı bitirmede veya en azından durdurmada Erdoğan'ın çok büyük katkısı olacağını biliyor ve açık açık Erdoğan'dan yardım istedi. Yani bu kesinlikle yani özel bilgi değil, kamuoyu önünde söyledi ama Türk medyası, hükümet medyası bunu doğru düzgün kullanamadı. Sıradaki haberimiz arkadaşlar Ermenistan'da. Ermenistan'da güzel şeyler oluyor. Ermeniler aynı Türkiye gibi darbecilerden hesap sormaya başladı. Biliyorsunuz Nikol Paşinyan'a karşı geçtiğimiz bu kış aylarında Ermeni Kilisesi Paşinyan'a karşı darbe çığırtkanlığı yaptı. Halkı ve orduyu sokağa çekmeye çalıştı. Halkın bir kısmı indi ama ordu ve halkın geri kalan kısmı inmedi. Bu Ermenistan Başpiskoposu Mihail Apahyan, Ayaphayan, evet, Mihail Ayaphayan tutuklandı ve şimdi onunla ilgili çok ciddi bir iddianame hazırlandı. İddianamenin Ermenistan medyasına yansıdığını görünce bu adam 25 yıldan Ermeni yasalarına göre, eğer açık söyleyeyim Ermeni ceza yasalarına pek hakim değilim. Maalesef o konuda İngilizce şeyler çok az, İngilizce kaynaklar. Ermenice ben bilmiyorum. Ve burada Ermenistan'da bu darbenin başı, yani Ermenistan'ın FETÖ'süydü bu adam. Başpiskopos Mihail Ayapahyan sanırım 25 yıldan aşağı ceza almayacak. Bu arada Ermeni Apostolik Kilisesi ile Paşinyan yönetimi arasında <coughs> Şubat ayında resmi başlayan savaş şu anda Paşinyan'ın zaferiyle değil, henüz zafere ulaşmadı. Paşinyan'ın galibiyetiyle devam ediyor. Ve Ermeni darbeci başpiskopos yargıya hesap verir. Bunu açık net söyleyelim arkadaşlar. Bu çok önemli bir gelişme. Türkiye 15 Temmuz'dan sonra tabii Erdoğan hükümetinin ayrıca 12 Eylül 1980 darbesindeki darbesinin lideri, çete lideri Kenan Evren'den hesap sorması ve onu er oldu rütbesine düşürmesi, mahkum etmesi ve o ve çetesini mahkum etmesi dünya bir örnek oldu. Hele 15 Temmuz'daki Fethullahçı terör örgütünün darbe teşebbüsünde bizim alt etmemiz dünya örnek oldu ve dünyada darbecilerden hesap sormaya başladı.
Sırada çok enteresan bir haberimiz var arkadaşlar. Kafkasya medyasından öğrendim. Bunu Azerbaycan'la da birkaç muhabir arkadaşımla da, haberci arkadaşımla da konuştum. <coughs> Şimdi Türkiye'de sosyal medyada işte böyle feministler, meministler şey yapıyorlar. Ortalığı yıkıyorlar. Azerbaycanlı bir aktivist öğrenci deport edilecek. İşte Azerbaycan'a giderse başına gelmeyen kalmayacak. Haberin detaylarına baktım arkadaşlar. Aktivist dedikleri bir kere avukatlarına baktım. Avukatları kim diye. Silivri'deki Çatalca'daki geri dönüşüm geri gönderme merkezine konmuş bu kız. Avukatları PKK'lı. PKK'nın avukatları ve PKK'li bunlar. Direkt ben bu kızın artık Azeri olmadığını düşündüm. Daha kızla ilgili detaylı bilgi yok, kimliği falan yok. Bir baktım, kız Ermenistan'daki Kürt vatandaşlardan, Azerbaycan'daki Kürt vatandaşlardan artık dosyasına baktım çıkan haberlere. Türkiye'deki güvenlik birimlerine sordurdum. Çok özel bilgi olduğu için paylaşmıyorlar. Çünkü Azerbaycan'a bunu detaylı izah etmeleri gerekiyormuş. Kız Türkiye'de Kürtçülük yaparken eylem üzere suçüstü yakalanıyor. Buna rağmen cezaevine değil, Azerbaycan'la olan dostluk ilişkilerimiz bozulmasın diye geri merkezine gönderdi, geri gönderme merkezine gönderdi. Bununla ilgili detaylı bilgi vereceğim. Yani şunu demek istiyorum. Arap olan her Filistinli, ismi Arap olan her Filistinli Arap değil. Azerbaycan'dan gelen herkes Azerbaycan Türk'ü değil. Bunu söyleyeyim. Azerbaycan'da 72 millet var derler ya. Aynen öyle. Talışı var, Ermenisi var, Ezidi Kürdü var, Müslüman Kürdü var, Çerkezi var, Abazası var, Lezgisi var. Yani tam tipik bir Kafkasya şey. Kafkasya fotoğrafını göz önüne getiren Azerbaycan'da öyle. Bununla ilgili detaylı video hazırladım. Mutlaka izleyin. Sıradaki haberimiz arkadaşlar, Batılılar hep şunu soruyor. BBC özellikle önünü çekiyor. İngilizlerin kanalı, İngiliz İstihbarat Servisi'nin kontrolünde olan ajans ve yayıncılık grubu bu. Ajansı var, televizyon var. BBC diyor ki Türkiye dünyayı silahlandırıyor. Hayırdır? Türkiye savunma sanayindeki ulaştığı kalite demek ki dünyanın en kaliteli savunma sanayilerinden başında geliyor ki bütün dünya buradan alıyor. İngilizler bunun altında siyasi sebep alıyorlar. Doğru, siyasi sebep aramaları yanlış, siyasi sonuç çıkarır. Siz Türkiye, Avrupalılar ve Amerikalılar gibi bir yere savunma sanayi ürünlerini satınca orayı kendisine esir etmiyor. Siz Avrupa'dan veya Amerika'dan bir savaş uçağı aldığınızda onu bile sizin nerede, ne zaman, nasıl kullanacağınızı size şarta bağlıyor.
O yüzden Türkiye'nin savunma sanayinde yaptığı bu atılımların siyasi sonuçları var ama sebep siyasi değil. Detaylı bir video hazırladım. İngilizler çok kötü bir algıyı yönetiyor sevgili izleyiciler. Aman dikkat! Türkiye'nin savunma sanayinden oluşturduğu diplomatik güç bizim çıkarlarımıza bu konuda hiç taviz vermiyor. Sıradaki haberimiz Avrupa'dan arkadaşlar. Avrupa Birliği ve Avrupa, kıta Avrupa'sının Rusya'ya karşı yönelik savunması Türkiye'ye kaldı. Çok net söyleyeyim. Ama Türkiye bu konuda savunma değil, hava istihbarat görevini üstlendi. Doğru olanı yaptı. Çünkü bizim Rusya ile çok yakın ilişkilerimiz var. Ticari ilişkilerimiz var, siyasal ilişkilerimiz var. Ayrıca bize ne? Biz niye Avrupa'yı savunalım? Avrupalılar bizi kendilerinden hiçbir zaman görmediler ki biz onlardan savunmasını yapalım. Avrupalılar hep bizi dış kapının dış mandalı olarak gördüler. Türkiye'yi kutluyorum bu kararı alıp uygulamalarından dolayı. Emin olun çok önemli bir gelişme ve Türkiye'nin aldığı bu karar çok önemli. Sıradaki haberimiz Rus ordusuyla ilgili. Rusya dedi ki cephede 100 bin askerim var demişti Putin bu hafta. Ben uzun süredir cephedeki Rus askeri hareketliliğini inceliyorum. Uzun süredir dedim, Putin'den sonra da farklı bir gözle inceledim. Arkadaşlar, Rusların şu anki yayılımı, şu anki cephe taktikleri çok yeni bir savaş konsepti üzerine kurulu. Rusya sanki 3. Dünya Savaşı'na hazırlanıyor gibi. Evet, 3. Dünya Savaşı Rusya üzerinden çıkacak gibi bir planlama var ama bunu egemenler ne kadar buna onay verirler, ne kadar izin verirler onu bilmiyorum. İki egemen güç arasında savaş var. Bir Gazze üzerinde, iki Rusya üzerinde. Gazze üzerinde başarılı olamadılar. Netanyahu gidiyor. Rusya üzerinde ne kadar başarılı olurlar? Putin'i mi gönderebilirler yoksa Putin gitmese savaş çıkacak mı? Bekleyip göreceğiz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda buluşmak üzere efendim. Hoşça kalın.